Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih Efe. Yepyeni bir GTA Vice City videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA Vice City Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son dondurma dağıtma görevini oynuyordum ve dondurma dağıtma görevini bitirdim. Bitirmiştik. Bu arada görmüş olduğunuz gibi sağ üstte bayağı bir para kastım. Parayla şöyle görmüş olduğunuz gibi minimap'te de görmüş olduğunuz gibi Malibu'yu aldım arkadaşlar. Malibu kulübünü aldım. Malibu kulübünü görevlerini yapacağız sizlerle beraber. Ve Malibu'nun üstünden bayağı bir para arttı. İşte o dondurmacılık görevinden sonra işte şey görevlerini yaptım. Polisçilik görevleri falan da yaptım. Şurada burada striptease kulübü. Burayı da alabiliriz aslında. Şimdi bu kalan parayla şey yapacağım. Ne o? Film stüdyosu. Film stüdyosunu da satın alacağım. Bunun görevleri bittikten sonra film stüdyosuna geçiş yapacağım. Şimdi buraya silah almaya geldim. Silahım görmüş olduğunuz gibi yok. Hatta şöyle göstereyim. Bir tek bu ikisi var. Ondan başka silahım yok. Şimdi silahçı kardeş. Bundan versen bana, tamam mı? Şöyle. Niye bundan? Şundan da ver. Hatta şundan bir tane daha alayım. Pompayı geç abi. Pompayı kendim hallederim. 150 armor çok iyiyiz. Ya bunu almayacağım ya. M4 ile devam ederiz. <clears throat> Hadi kardeş. Allah'a emanet ol. Şimdi Malibu'nun ilk görevini yapacağız. Üstümde şu an 98.000 dolar para var. Bu parayla aslında bak şeyden ziyade film stüdyosundan ziyade şu striptease kulübünü de alabiliriz aslında. Film stüdyosundan ziyade orayı da alabiliriz ama neyse. Şimdi gidelim Malibu'nun ilk görevi neymiş? Malibu'nun ilk görevini almaya gidelim. Allah. Ah, çok iyi indim be. Bu arabayla ancak bu kadar iyi inilebiliyor. Şimdi şöyle içeriye girelim. Uhu, lanet olsun adamım, lanet olsun. Bunlar polis, burada polis var, asker var. Polis, asker. Ben de oynayacağım hadi sizlerle beraber. Tren yapıyorlar herhalde, dur. Da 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 da.
Şimdi şurada şeyler var.
Rock those girl. Have you ever You are.
Karılar var. Şu karıya dayayım dur.
You don't Hey, man, what?
Dur şu karıya bir dayayım.
Where did you get that bag?
Lanet olsun adamım.
I need these shirt, buddy.
<laughs> Şöyle şuna dayayım dur.
Your hair.
Dur şu zenciye de dayayım dur. Şu da ister biraz dur. <laughs> Yandan veriyorum abi ya.
Tell me Stay away from me, I said.
Yandan dayıyorum.
Are you going to the party?
Oh, neyse dur. Oo, barmen de fena ha dur. Onun yanına şöyle gidebilir miyim? Ulan, ulan ah be, göreve girdim neyse. O barmenle hesaplaşacağız. Kaçış yok görevimizin adı. Bu herif niye burada abi ya?
Tommy, hey, Tommy, look at this.
Ya bu herif...
This is great. I've got us this bar.
Gerçi bu adam bizim kankimiz ama
We got a whole bar downstairs, Ken.
her yerden bu adam çıkıyor.
Yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for.
Ah, that's the benefit of a law school education. The ability to follow instructions. Now, I need a safe man.
Oh, all right. Well, let me think. Safe, safe, safe. I got it. This guy will blow you away.
Kasacı, kasacı biliyorum.
Ah, no, that schmuck. He's on the inside.
Where inside?
In a police headquarters cell awaiting transfer.
Hangi içeride? Aa abi bu şey görevi mi ya? Bu karakoldan adam kaçırma görevi miydi? Ya acayip uyuz bir görevdi ya bu. Ki kardı bulmalısın falan gibisinden bir şey diyor. Ya karakoldan adam kaçırmaysa sıkıntılı ya. Şu arkadaki arabayı alayım da bir. İmam koca götlü zenci seni. Lan polis. Yalnız benim polisi kaybetmem lazım yoksa sıkıntılı olacak. Polisi şuradan kaybedelim de şurada bir yıldız vardı. Ha tamam gitti. Tamam polis gitti tamam. Şurada duralım. Şöyle şunu yerimize alalım.
Where am I?
Weapon away or face the consequences.
Tamam silahı bıraktım gördün değil mi?
Hey, get him! Only authorized personnel beyond this point.
Sensin lan ananı avradını.
You're really boring me, mister.
Puşt ne ateş ediyorsun? Belki ben sana oradan bir şey diyeceğim.
Give it up!
Aa bizim adam burada lan. Kanki biz nasıl çıkartacağız seni buradan?
If I have
Kart mart alıyorduk sanki bir yerden. Bir yerden kart mart almamız lazım.
Me, mister.
Oğlum. Nasıl çıkaracağız lan biz seni buradan?
yours.
Allah Allah.
Asshole!
Ama bunu bir şekilde çıkartmamız lazım ama neyse dur bir dakika. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim.
Give it up! If I have to kill you, I will.
Dur, dur.
Give me a break. You're really...
Polis abi kolay gelsin abi. Allah Allah.
You're really boring me, mister.
Şu camlar sanırsam kurşun geçirmez de herhalde. Aynen kurşun geçirmez cam bunlar. Şuradan vurur muyum? Aa vurdum.
If I have to kill you, I will. Yours.
Şöyle aşağı doğru kaçar mıyım?
You're all dicks. Yours.
Aa kaçtım tamam. Kanki çıkartacağım seni buradan gel.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say. Lose the heat and get me back to my place.
Kanki. Temiz dur. Öl lan. Bin bin arabaya bin. Bin la bin. Lan. Şu aradan şöyle sapsam.
Oha, herif duvara girdi abi. Şuradan çok iyi be. <clears throat> Tamam, polisten kurtulduk. Arabanın da rengi değişince hemen polisler şey yapıyor ha. Nerede olduğumuzu hemen bilmiyorum. Yani mantıklı. Arabayı değiştiriyoruz yani rengi değişiyor lan. Nerede lan bu herifler? Nereye gitti lan bu adamlar falan gibisinden şeyler yapıyorlar yani. Adamların önünde arabayı boyatıyoruz. Adamlar lan ne olur lan gibisinden yani. Nereye gitti lan bunlar falan gibisinden şeye giriyor adamlar. Şöyle duralım.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
Beats losing my ass in his cell.
<coughs> Ayakçı mı olacaksın lan? Dam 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 dam. İyi gidelim Malibu'muzun ikinci görevi bakalım neymiş. Şöyle duralım. Tep tep tep. Şimdi şu barbenin yanına geçemeyeyim şimdi ben bir dur. Dur şöyle. Ah geçtim kızım, tamam şansın yok şimdi. Oo Barben. Barben kardeş. Allah'ım ne kadar tatlı ya. Şunu arkadaş şöyle dayayım dur. Oo Barben. Abi acayip yani şey olmuş ya. Neyse görevimize girelim.
We need a stick-up man, you know one?
Hey, Tommy, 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 this stuff keeps you sharp, man. Woo! I could be your stick-up man. Stick 'em up, stick 'em up!
You ain't a stick-up man, you're an idiot. Now get yourself a drink and shut up.
Hey, get out of my way! Yeah, out, out, out.
Relax.
Cam, what do you think?
Well, the best shooter in this town is a guy named Cassidy.
Is that so?
Yeah, a military guy, or thinks he is. I doubt he was ever in the army, but he certainly knows how to get a hold of guns. He'll be down at the shooting range.
Cassidy. Nişancı. Şehir merkezindeki silahçıya git. Ve orada Pete Cassidy ile buluş. Tamam. Kapısı uçuk açtım abi arabayı. Kapısı açık bir şekilde açtım lan uçuyor ya. Ya bize fantazi de ayrı bir fantazi var bizde de var ya. Neyse.
Come on, take the trunk.
Allah! <coughs>
You the rip-off man!
Bu halim de ben. Hop şuradaki parayı da alayım. Güzel. Infernus'uma bineyim de. Abiniz Infernus'a biniyor ya. Lan! Lan! Lan ne sinyal vermeden dönüyor lan. Dur lan dur. Dur. Dur geri zekalı dur.
I'm green and I'm gross.
Dur. İn lan aşağı dur. Dur.
Hello?
Drive like you look.
Did you not see me, Jimmy?
Dur. Şuna yandan bir koyabilsem.
Oh my God, thing.
Dur. Dur.
I'm so done.
Total and utter spaz.
Didn't your mama breastfeed?
Dur lan dur. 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 Dur.
The car.
Ağzına tükürdüm şimdi sen dur. İn lan aşağı. İn.
Don't piss me off, man. Keep moving.
I'm totally gonna have to nasty.
Abla.
Keep punching.
Gel lan buraya. Kaçma.
Oh my God, totally heinous.
Gel. Gel buraya lan. Ha? Vuruyorum. Vuruyorum. Si.
Buddy, you're a hot dish.
Abi sinyal vermeden dönüyor ya.
I serve for the beating.
Arabam da çıkmıyor. Heh, tamam çıktı.
Sigue caminando.
Arabamın da anasını ağlattım ya.
Şöyle şuraya gireyim de. Ha, kırmızı oldu, güzel oldu. Allah. <coughs> Şurada duralım. Evet, bunu da eleman.
You Phil Cassidy?
Why?
I'm looking for a man who can handle a gun. From this setup, I'm not too convinced.
Son, I can shoot a fly off your head at 80 feet.
Oh, really?
Aa, bunu vurursun sen.
Yeah, I learned it in the army.
Fly shooting real popular in the army?
Anında sen bunu vurursun.
Glad I don't pay tax.
You trying to be funny, kid? Let's shoot!
Bu herif mola geldi abi. <coughs> Tamam. Tamam kardeşim, tamam. En yakındaki hedef 1 puan. Ortadaki hedef 2 puan. En uzaktaki 3 puan. Tamam. Tamam. Tamam kardeşim. Tamam.
Live ammunition.
Heh.
Aim. 3, 2, 1, fire!
Şimdi şöyle. Lan. Tamam. Tamam. Abi çok ıskaladım ya.
En uzaktakini vuruyorum ki de daha fazla puan gelsin.
You couldn't hit a barn door!
Tamam. Tamam. Dur lan 3 mermim kaldı. Onu da şuna vurayım. Tamam. 29. İlk round. 30 29. Tamam. Dur. Şunları vursam şöyle. Tamam. Tamam kardeşim tamam. Tamam la hadi la salla sal. Heh. Ana GTA 3'teki karı la. Allah. 59. Tamam. İkinci round şeyi 30 oldu tamam. Tamam. <clears throat> Oha bunlar çok hızlı la. Tamam.
Lan. Abi çok hızlı hareket ediyor la. Dur. İkinci round skoru 13. Toplam vuruş 72. Güzel. Vuruş oranın %57. Git Phil ile konuş.
So, you want to do me a favor and help me put together a job?
Son, after shooting like that, if you asked me to be your wife, I'd say yes.
Kardeş sen tam anladım. İyi vuruyorum da top musun sen lan? Lan top musun da evlenme teklifi falan ediyorsun la bana? Ha?
Walking on my I had more fun at a see that guy was a
Top. Şuradan bir tane zırh alayım da kendime.
the name
Bu ne ya? Evlenelim.
Keep those hands off of me.
La çık la çık. Çıkın lan.
Not me. Keep those hands off of me.
Yahu.
Until we agree. What the hell you doing, mister?
Arabam önde dikilmişler. Telefonu da açamadım. Değil mi? Neyse. Kaç dakikamız olmuş arkadaşlar, ona göre buradan devam edelim ya. Bu arada dur. Oo, 24 dakika olmuş. İyi, ben oraya gidince videoyu bitireyim ya. Telefon çalıyor bu arada yine. Şuradan bir bakalım. Alo.
Get to the payphone in Little Havana.
Sen git lan pezevenk. Allah Allah. Dur ya dur. Yanlışlıkla içeri girdim dur.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız bu tarz videoların devamı gelecek. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Aşağı Instagram adresimi bıraktım. Instagram fatihefekurt2, orayı da takip etmeyi unutmayın. Oradan takip edip DM'den mesaj atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.